Merhaba. Arabamız Daihatsu Sirion 1.3 16 valve Toyota Yaris motorlu. Toyota'nın tamamen ürettiği bir araba. Arabada İstanbul Avcılar'dan Çanakkale Lapseki'ye 260 km yol yaptık. Bu yolun 100 kilometresi 90-110 ortalamayla gidildi. Giderken dönüşte de aynı şekilde 100 kilometresi 90-110 ortalamayla gidildi. Malkara otobana çıktıktan sonra 140 sabit gittim. 140 basarak 140, 150, 160. Oraları gördük bazı yerlerde. Ortalama araba 600 kilometre, 650 kilometreyi 90-110 ortalamada çok çok rahat görecek bir araba. Son ibre yanıp sönmeye başladığı zaman arabada takribi bir 10 litreye yakın benzin kalmış oluyor. 8 tane gösterge ışığı var. Bu 8 gösterge ışığının her bir tanesi takribi 5 kilometre, 5 litreye tekabül ediyor. 10 litre kaldığı zaman yanıp sönmeye başlıyor. Arabanın ortalama hızını 90 ila 110 ortalamasına koyduğumuz zaman uzun yolda çok çok yakıt tasarrufu edebileceğiniz bir araba. Yol tutuşu, konforu, gaz tepkimeleri çok iyi olan bir araba. Umarım faydası olmuştur videonun.